Trendyol Süper Lig'in 15. haftasında Samsunspor'u konuk eden Galatasaray'da Mario Lemina, sakatlık geçirdi ve oyuna devam edemedi. Süper Lig'de Samsunspor ile karşılaşan Galatasaray'da mücadeleye ilk 11'de başlayan Mario Lemina, sakatlık yaşadı. Yerini Arda Ünyay'a bıraktı. Sarı Kırmızılılarda Mario Lemina, 9 dakikada Cherif Ndiaye ile girdiği mücadele sonrası sakatlandı. Oyuna devam edemeyen Lemina'nın yerine devre arasında Arda Ünyay oyuna girdi. Union maçında yoktu. Gabonlu oyuncu, son olarak kas ağrıları nedeniyle 25 Kasım'daki Union Saint-Gilloise maçında forma giyememişti.